Tabii ki Elif Yaren Demirel.
Satranç oynuyorsun.
Evet.
Bayağı da zorladın ablanı.
Aynen.
Nasıldı? Turnuva nasıl geçti?
Güzel.
Kaç yıldır satranç oynuyorsun?
Birinci sınıftan beri oynuyorum. 5 yıl oldu.
5 yıl oldu.
Evet.
5 yılda bayağı ciddi ciddi böyle artık ablalarını falan zorluyorsun herhalde. Sana neler kazandırdı satranç?
Bayağı bir eğlenceli bir şey. Akıllı olmamızı sağlıyor. Matematiğimi geliştiriyor. Bayağı bir şey sağladı.
Peki tavsiye ediyor musun?
Evet, herkese tavsiye ediyorum.
Turnuvalara gidiyor musun?
Evet.
Var mı derece?
Var. Düzce birincisiyim. Türkiye 26.sıyım.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Nur Gökçen Özgenç. 10 yıldan fazladır satranç oynuyorum. Bugün de Kadınlar Şampiyonası'na geldik. İnşallah birinci olacağız.
Nasıl peki? Rakip biraz zorladı herhalde.
Yo, güzeldi. Beklediğim hamleler oynandı. Çalışıyorum bu turnuvaya. Çalıştığım gibi de devam ediyorum. Güzel gidiyoruz. Hedefim birincilik.
Peki satrançla birlikte hayatınızda değişen bir şey oldu mu? Satranca başladıktan sonra.
Tabii yani şöyle hayatım konusunda karar vermede beni çok etkiledi. Yani bir karar verirken sonra arkasından ne gelecek onu düşünebiliyor oldum ve bu kararlarımı daha doğru vermemi sağladı. Yani satrancı herkese öneririm. Profesyonel olarak oynamasalar da bir noktada hayatlarında olmaları gerekiyor.
Kolay bence. Çalıştığımızda her istediğimiz oluyor zaten. Kolayca maçları da yenebiliyoruz.
Bence de kolay ama tabii çalışmazsak bize biraz zor gelebilir. Sıkı çalışmamız lazım.
Güzel oluyor. Hem eğlenmiş oluyoruz hem de büyüklerle oynamamız bize daha öğretici oluyor.
Evet, zorlarla oynamak zaten asıl amaç kazanmak değil, yenilince daha çok şeyler öğreniyoruz.
Şey yapsın. Oyun sana kazanç. Beyazı tutabileceği için. Vezir buraya bağlandı ya. Sen fille basıyorsun, diğer fille basıyorsun. Ama oyunu açmadın.
Saat kaç ya? Ha, 14.